CarrieRTV kanalına hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Ben Sefa. Bugün sizlerle hoi4 öğretici taktik videomuzun yeni bir bölümündeyiz. Arkadaşlar biliyorsunuz dün Portekiz'de Brezilya'yı almayı sizlere taktiğini göstermiştim, öğretmiştim, her şeyini söylemiştim. Şimdi bugün Türkiye ile nasıl Yunanistan'a erkence saldırabileceğinizi, nasıl Yunanistan'ı alabileceğinizi ve nasıl hızlıca Yunan adasını kontrol edeceğinizi göstereceğim arkadaşlar. Söyleyecek cümle bulamadım. Şimdi ilk önce Türkiye başlangıcı için ve hızlıca Yunanistan'a mı saldırmak istiyorsunuz arkadaşlar? Hemen bu researchleri halledelim abi. Bu researchleri hemen hallet. Ardından hop böyle böyle. Benim Türkiye başlangıcım bu arkadaşlar. Hatta bir dakika, halen daha Türkiye başlangıcım olmadı. Submarine 1. Türk donanmasına bağlan. Hop bir fabrika buna ver. 3 fabrika tüfekte, bir fabrika artillery şeklinde sivillerimizi de buraya atalım arkadaşlar. Hemen Montreux'a giderim. Montreux'a giderim. Ondan sonra askerlerinizi alın arkadaşlar. Askerlerinizi şöyle bir sınıra çekin şimdilik. Böyle dursunlar. Eksik mi var? Eksiği boş ver. Gördüğünüz üzere arkadaşlar üretimim bu şekilde. Şu anda benim Türkiye başlangıcım bu şekilde arkadaşlar. Fokuslara gidiyoruz. Faşist oluyoruz. Ardından justify atıyoruz. Bu kadar basit. Hem de sizlere nasıl justify atacağınızı ve faşist olacağınızı öğreteceğim. Bu arada bu Focus Tree sizde Türkiye'ye girince gözükmüyorsa veya oyuna ilk girdiğinizde başınızda İsmet İnönü varsa bilin ki DLC'niz yoktur. Battle for Bosporus DLC'sini satın alabilirsiniz Steam üzerinden. Evet arkadaşlar, fokusumuz tamamlamak üzere. Bu arada bir yandan ajanı araştırıp isterseniz hemen Doğu isyanlarıyla ajanı ilgilendirebilirsiniz. Şimdi arkadaşlar az önce gözünüz önünde oyunu historical açtım biliyorsunuz. Evet, eventlerimiz geldi. Hemen en hızlıca buff almak için arkadaşlar stability'nizden birazcık vereceksiniz. Ondan sonra nothing has changed diyeceksiniz ve kazandık. Evet, Montreux'u en temiz şekilde bu halde alabilirsiniz arkadaşlar. Şimdi sıradaki devletçilik fokusumuza ilerliyoruz. Ayrıca alabileceğiniz advisor örnekleri hemen sizlere söyleyeyim. Şükrü Saraçoğlu'nu almanızı tavsiye ederim. Çünkü kendisi eksi 5 consumer good veriyor ve bu da çok iyi. Evet arkadaşlar, İtalya Etiyopya'yı aldı. Etiyopya gitti. Research'ümüz de tamamlandı. Hemen arkadaşlar biliyorsunuz devletçilik fokusumuz da tamamlanmıştı. Şimdi altı ok fokusumuza ilerliyoruz. Bu arada alabileceğimiz bir advisor daha var. Onu önerim genelde Mümtaz Ökmen oluyor arkadaşlar. Eğer Türkiye üzerine farklı bir modda oynamıyorsanız veya bizim modda oynamıyorsanız Mümtaz Ökmen'i size tavsiye ederim vanilla sürümü için veya bu advisor'ın olduğu herhangi bir sürümler için. Evet arkadaşlar, altı ok fokusumuza tamamlamak üzere. Bu arada bu ne? Ha, tamamdır, tamam. Gelenekçiler, gelenekçiler tamamdır. Onları sağlayan arkadaşlar hemen devrimcilik fokusumuza ilerleyelim. Bu sırada alabileceğimiz advisor önerim Kazım Orbay, Infantry Expert kendisi Yunanistan'ın dağlarını geçerken bizlere güzelce yardımcı olacak. O atak bufflarıyla ayrıca arkadaşlar kararlar kısmından Cumhuriyetçiliği alabilirsiniz. Politik power'ınız olunca da milliyetçiliği almanızı tavsiye ederim. Çünkü kendisi çok güzel war support veriyor ve bizim war support'a ihtiyacımız olacak. Her ülkenin war support'a ihtiyacı olacak. Her ülkenin.
Evet arkadaşlar, devrimcilik fokusunu sağlamak üzere bu sırada dediğim gibi kararlardan 75 politik power biriktirip milliyetçiliği aldım. Milliyetçiliği aldıktan sonra görüyorsunuz war supportumuz fena şekilde artıyor. Bunu yapmanızı tavsiye ederim. Hemen rehabilitede kadro movement'a gidiyoruz arkadaşlar. Buna gitme sebebimiz faşizme rushlayacağız. Faşistten sonra arkadaşlar şu gördüğünüz mükemmel fokusa gitmeye çalışıyoruz. Amaç bu. Bu öyle bir justify atma süremizi kısaltıyor ki, öyle güçlü ki, öyle güzel ki. Ayrıca buna gitmek için komünist olabilirsiniz. Fark etmez arkadaşlar. Şu iki yoldan zaten bu yol komünist yol, bu yol faşist yol. Ben bugün faşist yoldan sizlere bunu göstereceğim. Zaten ben bunun serilerini yaptım. Turan serisini yaptım, şeyini yaptım ama yine de bazı arkadaşlara tekrardan göstereyim. Bazı arkadaşlar belki bu videodan yeni arkadaşlar gelir. Onlar da öğrenmiş olur bizim taktiklerimizi. Evet arkadaşlar, kadro movement fokusumuza tamamlamak üzere. Bu arada yıl neredeyse 37 olmak üzere ve biz daha halen savaşa giremedik. En hızlı bu şekilde arkadaşlar. Ne yapayım? Türkiye'nin en hızlı bu şekilde abi. Siz bu yılda Japonya benim taktik videomu izleseydiniz şu an Amerika'daydınız ama Türkiye böyle arkadaşlar, yapacak bir şey yok. Kemalizm Modern Movement'tan sonra bu fokusa gidip artık ayarlayacağız. Hiç korkmayın. Hiç korkmayın. Hiçbiriniz korkmasın arkadaşlar. Az kaldı. Yavaş yavaş arkadaşlar. Yavaş yavaş. Evet arkadaşlar, Kemalizm and Modern Movement fokusumuz da tamamlandı. Şimdi hemen İspanyol İç Savaşı'na dahil olmak fokusuna gidiyoruz ve bu fokustan sonra arkadaşlar Justify atma süremiz var ya, bir azalacak bir azalacak derken evet. Retire Atatürk şu anlık yapmayın arkadaşlar. Tavsiyem değildir. Retire Atatürk'ü az sonra yapacağız. Az sonra fokusumuz bittikten sonra Retire Atatürk yapacağız arkadaşlar. Direkt bir anda faşist olacağız. Ardından artık kısa süren Justify, pardon. Kısa süren Justify trait'ini de alalım arkadaşlar. Ondan sonra savaşımızı açacağız. Bakın taktiğim bu benim. 24 askerini alıyorsun abi. Şuraya şu iki tile'a koyuyorsun. Şu iki tile'a koyuyorsun. Ondan sonra 7 asker böl 2'ye. Yarısını bu tile'a. Bak buraya sağ tık hop. 3 asker buraya İzmir'e. Çok güzel. Sonra buraya bir plan çizmiştik. Onu da silelim abi. Silinmiş mi o? Tamam, çok güzel. Şimdi arkadaşlar bunları verecek paşalar. Önce Fahrettin Altay paşamızı promote edin arkadaşlar. Buraya Kazım Orbay'ı verin. Buraya Abdurrahman Gürman'ı verebilirsiniz veya bir dakika. Trait'i daha iyi olan İzzettin Çalışır'a verebiliriz Kazım Orbay'ın yerine. Evet, çok güzel. Ardından Fahrettin Altay'ı Mareşal olarak atayın. Fahrettin Altay'a Aggressive Assaulter, Offensive Doctrine trait'ini verin. Artı bir de Charismatic verebiliyorsanız verin diyecektim ki veremiyoruz. Birazcık bekleyin arkadaşlar. Mümtaz Ökmen'in yerine bu arada Vatan İdeoloji Mehmet Emin Yurdakul'u da almayı unutmayın. Mümtaz Ökmen'i değiştirin. Artık Captain of Industry'ye ihtiyacımız yok. Onun yerine eksi 10 Justify süresi daha kısaltan Mehmet Emin Yurdakul'a ihtiyacımız var. Arkadaşlar Mehmet Emin Yurdakul'u da aldık. Focus da bitti. Bak şimdilik. Retire Atatürk gidiyorsun. Recep Peker. Faşist olduk. Justify süresine iyi bak. Kaç gün? 70 gün. Focus gider gibi 70 günde Justify ediyoruz arkadaşlar. Çok güzel değil mi? Çok OP değil mi? Hemen Integrate Fascist Council'de giderim. O sırada ne yapıyoruz? Justify'ımızın bitmesini bekliyoruz arkadaşlar. Hani bu taktikle bakın sadece Yunanistan değil. Bulgaristan da alırsınız. Tansiyon çok artmadan. Erken safhada. Hani early'de yapılabilecek en OP taktik bu Türkiye'de. Hani aslında çok da iyi olmuyor. İsyan falan yiyorsunuz ama arkadaşlar genişlemeyi seven arkadaşlarım için gayet güzel bir taktik.
Gitti faşist konsey fokusumuz etmek üzere. Bu arada öbür odada süpürge çalışıyor. Umarım size sesi gelmiyordur. Umarım size sesi gelmiyordur. Bir daha diyeyim mi? Umarım size sesi gelmiyordur. Form the Red Shirts'te gidiyoruz arkadaşlar. Bundan sonra artık tek yapmamız gereken fokusun bitişiyle saldırı anımızı birlikte tutturmak. Bu arada arkadaşlar donanmanızda şu 3 denize deniz üstünü koymayı unutmayın. Karadeniz'e niye koyuyorsunuz diye açıklama yaparsak ileride Bulgaristan'a savaşırken lazım olur. Buraları da Yunan çıkarma atlasın diye donanmanızı Strike Force'a koymanızı tavsiye ederim arkadaşlar ki Yunan donanması sizinle boy şişemesin. Oralarda yeterli kadar üstünlük alamasın. Arkadaşlar Red Shirts fokusumuz da tamamlanmak üzere ve Justify aynı günde mi tamamlanıyor? Harbiden Justify aynı günde tamamlandı ha. İyi zamanlama. Tam iyi zaman. Aslında Justify 70 günde. Biz de iki fokus seçtik 35-35. Aynı zamana gelecek tabii ki de arkadaşlar, ne olacak? İşin şakası o. Hemen Yunanistan'a declare war atıyoruz. Arkadaşlar bu arada niye Edirne'yi boş bıraktın? Niye bu tayra çekildin diyenler. Sadece siz izlesin taktiği. AI kandırma taktiği bu arada bu. AI'yi kesmeniz arkadaşlar bu. Oyuncuya bu taktik işlemez. Oyuncu öyle bir şeylik, saptallık, aptallık yapmaz. Oyuncuyu farklı taktiklerle yenmeniz gerekecek. Ben size AI'yi nasıl kolayca yeneceğinizi gösteriyorum. Genelde zaten her videoda da AI'yi nasıl kolayca yeneceğinizi gösteriyorum. İleride de oyuncuları nasıl yeneceğinizi gösteririz. Nasyonalizm. Evet, çok güzel. İlerlesin arkadaşlar. Bırakın ilerlesin. Siz o sırada gidin öbür odaya çay doldurun kendinize. Veya bir kahvaltı yapın gelin. AI ilerlesin içinizde, bir şey olmaz. Zaten ilerleyemeyecektir. O kadar ilerleyecektir arkadaşlar. Sonra ne oldu? Kahvaltımı yaptım geldim abi. Ne oldu? Hop. Hop. Tamamdır. 10 asker direkt ortadan vuruyor abi. Onlara destek veriyor. Hatta bu asker, bir asker buradan gelsin. Çok basit arkadaşlar bu. Taktik bu kadar. Buradan asker çekmeye çalışacaktır. Bloklayın abi. Asker çekmesine izin vermeyin. Bu kadar basit arkadaşlar taktik. Bak ortayı yardık. Şimdi Alexandropolis'e giriyoruz. Bir asker oraya giriyor. Birazcık geri çekeyim ekranı. Sesim rahat diyorsun. Ah burayı yarma be. Burayı yarma abi. Burayı yarma. Kemal Paşa öldü bu arada. Allah rahmet eylesin. Şurayı yar ve çok güzel. Bitti arkadaşlar. Bu kadar. Yunan ordusu bitti. Pardon hop. Yunan ordusu bitti arkadaşlar. Kaç kayıp verdik? 31 kayıp verdik. <laughs> Pardon. Pardon, gülmemem gerekiyordu. Arkadaşlar görüyorsunuz. 31 kayıba gayet 31 kayıp değil lan bu arada. Ben niye 31 kayıp dedim abi? 495 kayıp var. Ben niye bunu öyle düşündüm? Niye benim kafa gitti? 495'e 22K pardon. Pardon, 31'i görünce çıldırdık. 519 32K arkadaşlar. 500 kayıba sadece Yunanistan almaca. Sadece 500 kayıp. Hemen geri çekil abi. Bir daha aynı taktiği yap. Bir daha aynı taktik yap. Ben niye oğlum? Kafam karıştı arkadaşlar burada. <laughs> Kusura bakmayın. Ben bunu şey sandım. Bir anda kayıplar sandım. Niye sandıysam onu. Kafa gitti. Kafa gitti. Hemen abi bunlara ilerlemeye. Bu arada bunlara ilerlersiniz arkadaşlar. İç savaş çıkma riski artıyor. Hani ülkenizde Kemalist officer'lar iç savaş çıkartabiliyor. Dikkat edin öyle şeylere. Yunanistan'ın bu arada askeri çok az kaldı ya. Bayağı bir askerini kestik orada.
Hemen yine aynı line'a çekiliyoruz arkadaşlar. Yalnız bu adam gelmeyecek gibi. Ne yapsam, ben mi gitsem? Bir tankla bakalım mı boş mu diye. Hop selamünaleyküm abi. Hatta dur ben buradan bir boş mu diye bakayım. Herhalde burası boş. Tüh, doldurdu. Olur öyle. Geri çekilelim abi. Gelsin. Bırakın gelsin. Gel hele gel gel. Bekliyoruz. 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 Hava üstünlüğü yok. Hava üstünlüğü yok. Bu arada 31 şakasına bir daha gülmeyeyim diye bir askerimi istedim arkadaşlar. Bırakın gelsin. Tamamdır arkadaşlar. Yine aynı taktik. Ortadan vur. Oraya ilerle. Yarısı. Bir dakika. Yarısı dursun. Buradan ilerlesin. Çok güzel. Bu kadar basit. Sonra da şuraları bir askere bloklayın. Çok basit taktik. E'ye durmadan Edirne'de ve Çanakkale Boğazı'nda paketlama taktiği. Gayet basit arkadaşlar. Gayet basit. Hop oradan girdik. Alexandropolis yine boş. Alexandropolis'e tekrardan giriyorum. Hop. Edirne'ye full askerlerle vurun. Alexandropolis'e girdiğinize emin olduktan sonra tabii. Ondan sonra bu hop Edirne'ye de vur. Ardından arkadaşlar bu artık yarsın dursun. Yunanistan bitti. Yunanistan öldü arkadaşlar. 5-14 askeri kaldı zaten. Hani bu iki asker ölünce artık adalardaki askerleri çekmeye başlayacaktır. Onları da çekene kadar siz zaten Selanik'e girmiş olursunuz. O dağları geçmiş olursunuz arkadaşlar. Ana muhabbet zaten dağlar. Hemen Debt Council'e Cooperation. Hop devam abi, devam devam. Destanöski falan devam abi. Hiç durmak yok. Aslında paket yiyebiliriz. Arkada bir asker bırakalım hadi arkadaşlar. Orada Marco Polo falan patlak verdi. Bulgaristan'a dalmak isteyen arkadaşlarım. Şu anda Bulgaristan'a justify atabilirsiniz. Hatta Yunanistan'a daldığınız zaman justify atın Bulgaristan'a. Ondan sonra Yunanistan'ı kesmeden Bulgaristan'a geri dalmanız lazım. Hatta bu videoda onu gösterebilirim aslında ya. Hop. Kaç tansiyon? 4. Tamamdır. Çok güzel. Arkadaşlar bu videoda onu da göstereceğim sizlere. Bu videoda hem Yunanistan hem de Bulgaristan almayı göstereceğim sizlere bu arada. Kaç gün diyor? 65 tam çok değil. Tüm askerler bir gelsin abi buraya. Atina'ya kadar yarayım da bunlarla. Atina'ya kadar bir yaralım arkadaşlar. Hızlı şekilde. CTRL B ile çabuk line'a gelin arkadaşlar. Bu arada 31 şakası yapacağım diye şeyi karıştırdım ya. Hala oradayım. Hala oradayım abi. Hala oradayım. Hala düşünüyorum 31 şakası niye yaptım diye. Kusura bakmayın arkadaşlar. Komiklik olsun diye yapmıştım. Evet, Greece hava üstünlüğünü en yakın yerden verin arkadaşlar her zaman. Hava üstünlüğünü en yakın havaalanından verirseniz arkadaşlar daha efektif olur sizin için de. Adamın uçağı benden daha fazla olduğu için tam olarak hava üstünlüğünü alamıyoruz. Veya daha kaliteli uçakları var veya daha çeşitli uçakları olduğu için hava üstünlüğünü alamıyoruz arkadaşlar. Hop buraya gir. Şu ittirme planını bir durduracağım artık ya. Çok ilerledik herifte. Bir anda Bulgar'a justify'ımız olacak. Arkadaşlar bu arada her zaman bir ülkeye justify atarken şunu aklınızdan çıkarmayın. Dünya tansiyonu %25'e geçerse garantiler gelebilir. O ülkeye garanti gelir. Hani ben her zaman garanti alıyorum niye öyle oluyor diye soran arkadaşlarım. %25 tansiyon geçtiyse zaten dünyada İngiltere uyanıyor. Fransa uyanıyor. Bunlara dikkat edin. Bunlara dikkat edin. Cooperative Debt Council.
Foreign Capital. 12 asker. Hemen buraya hızlıca gelsin. Diğer 12 asker de Yunanistan'ın aslında en dandik noktada bırakmışız yani Yunanistan'ı. Bir tane daha ittirebilirim. Bir tane daha ittirirsem iyi olabilir. Bir tane daha ittirirsem iyi olabilir. Diğer asker 12 askerimiz Bulgar sınırına geçsin. Bulgaristan'a saldırınca en azından sınır boş olup Bulgarlar bir anda girmesin içlerimize doğru. Hemen buradan Cumhuriyetçilik alalım. Orası yaramayacak gibi duruyoruz ya. Evet, şu adaları da vurun arkadaşlar. Adaları da alın. Adalar da Yunanistan'ın koru olduğu için bakın görüyorsunuz core'ları. Oradaki şehirlere girdikçe Yunanistan daha fazla kapitül olmaya yanaşıyor. Bu arada Yunanistan askeri kalmadı arkadaşlar. Şu an istesek girsek bitiririz. Ama ne yapıyoruz biz? Birazcık daha bekliyoruz. Birazcık daha bekliyoruz. Bu arada abi en yakın supply hub yok gibi yerde. Oha! Çok uzak oğlum supply hub'lar. Yunanistan bu ne? Bu nasıl bir supply hub sistemi abi? Selanik'ten mi alıyorsun gerçekten supply'ı? Vay sen nasıl bir adamsın ya. Diğeri de Atina'dadır Allah bilir. Değil mi? Hiç yakında yok. Evet abi burada yok. Burada yok. Burada yok. Abi gerçekten sadece iki tane supply hub'ın var. Burada yok, burada yok. Adalarda zaten yoktur. Abi inanılmaz, herifin sadece iki supply hub'ı varmış ya. Gerçekten iki supply hub'ı varmış sadece. Bu arada Atina'ya girebilirim ya. Ardından da bir de Körintos'a girerim arkadaşlar. Kaç günü var? Az günü var. 10 günü var. 10 günü var. Hop Improved Art'lere giderim. Şu anlık hala milliyetçilik demiyorum. Cumhuriyetçilik gitmeye de az önce gitmiştim, evet. Evet, Atina'ya da girdik arkadaşlar. Atina'daki en azından supply hub'ı aldık. Ekonomi diyorum. En azından supply'ımız birazcık daha rahatladı. Yunanistan'ı hala bitirmiyoruz. Atina'ya girdik. İstersek şu Mor Adası'ndaki topraklara ilerleyip halledebiliriz Yunanistan'ı ama ne yapacağız? Bekliyoruz. Bulgaristan'a saldırdıktan sonra artık şeyin fişini çekebiliriz. Niye şimdi böyle yaptım ben? Niye böyle yaptım arkadaşlar? Bir tahmin yürütün. Ben şimdi Bulgaristan'ı düşürseydim ve annexleseydim arkadaşlar Peace Deal'da, bakın hani ekrana Peace Deal geliyor ya, Yunanistan topraklarını paylaşıyoruz işte kendimizle. Orada toprak aldıkça arkadaşlar dünya tansiyonu artar. Biz Yunanistan'ı düşürmedik. Adamla Peace Deal'a girmedik. Tansiyon artmadı ve bu şekilde Bulgaristan'ı tansiyonsuz bir şekilde justify attım. Hani tansiyon bu saatten sonra 25'e çıkabilir. Hiç sıkıntı yok. Hiç sıkıntı yok. Bulgaristan bu saatten sonra herhangi bir faction'a girmeyecektir arkadaşlar. Hiç korkmayın. Ve Yunanistan'ı beleşçe aldık. İşte sırada kim var? Tahmin ettiğiniz ülke var. Bulgar ne haber? Gel bakalım. Bulgar'ın da şeyi yok yazık. Manpower yok arkadaşlar. Askerlerin içini bile dolduramıyor ya. Yazık ya. Acıdım gerçekten Bulgar'a. Bu hava üstünlüğünü de verelim şuraya. Bu adam da umarım ben de hava üstünlüğünü almaz. Direkt arkadaşlar Fahrettin Altay Paşam'la Line verebilirsiniz. Hiç sıkıntı yok. Hatta agresif verin. Hiç sıkıntı yok. Yararsınız zaten ama last stand verirse birazcık <laughs> zor olabilir o yarma işi. Evet, sıkıntı yok. Yine de sıkıntı yok arkadaşlar. Siz Fahrettin Altay'la line verdiğinize emin olduktan sonra ordunuz zaten halleder gerisini. İsterseniz buradan bir de Army Maneuver Fahrettin Altay Paşam alabilirsiniz. Kendisi çok güçlü bu arada burada ya. Division Speed artı 15. Gerçi şurayla nötrlüyor değil mi? Burada ne var? Division şey yok değil mi? Bir dakika.
Division Speed. Burada var mı Division Speed? Var. Evet. Artı 5 bir buff yani bu. Çok da etkilemiyormuş ama yine de olsun. Olsun yine de. Yine de olsun. Güzel Army Experience sağlar bize oradan. Hatta gel mesela abi buraya. Hop. Buradan şey al. Political Loyalty al. Birazcık şey artsın sende de. Nedir onun adı? Stability artsın. Political Loyalty sayesinde. Biliyorsunuz Political Loyalty sayesinde arkadaşlar. Political Loyalty aslında şu işe yarıyor. Sizin parti popülariteniz ne kadar yüksekse ona göre sizden stability arttırıyor. Bizim %30 olduğu için 4-5 stability geldi. Çok bir şey gelmedi. Hemen abi hop Varna'ya doğru. Herifin bu arada last stand'i bitti arkadaşlar. Çatır çatır yarmaya başladık. Hemen buradan Plovdiv'e gir. Paket diyeceğim, farkındayım. Hiç sıkıntı değil. Geri açarız abi. Asker ölecek değil ya. Paket geri açılır. Bir şey değil yani. Hatta abi sen buraya gir. Daha büyük paketler için. Sen de Sofya'ya doğru ilerle. Hatta arkadaşlar zorlanıyorsanız al. Force Attack'ı da ver. Line'ı izle. Gerçi Force Attack falan hiçbirine gerek yok arkadaşlar. Yararsınız çok rahat. Çok beleş cephe. Çok beleş cephe. Böylelikle size nasıl erken savaşta hem Bulgaristan'ı hem de Yunanistan'ı alabileceğinizi göstermiş oldum. Bu kadar basit arkadaşlar Türkiye ile aslında. Hem size nasıl justify atıldığını Türkiye ile hızlıca, hem de nasıl faşist olunduğunu, hem de nasıl erken yıllarda Yunan ve Bulgar alabildiğinizi gösterdim. İsyan çok yerim diyorsanız da ajan bir tane koyabilirsiniz arkadaşlar. Ordumuzu silelim. İzlediğiniz için teşekkür ederim arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Böyle taktik videolarını istiyorsanız yorumlarda belirtmeyi unutmayın.